Evet, SİNDEF Genel Başkanı Hasan Dalkıran e, afet bölgesi Ayancık'ta e, yapımı planlanan bir okul için e, adım atmıştı. E, yakında bir temel atma töreni olacak. Bununla ilgili bir e, basın toplantısı gerçekleştiriyor şu anda. E, şimdi e, sözü Dalkıran'a bırakıyoruz.
Evet, çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, çok değerli e, basınımızı ve bizi buradan izleyen çok değerli seyircilerimize e, Sinop'tan saygılarımızı, sevgilerimizi e, iletiyorum. Tabii yaklaşık e, on bir Ağustos'ta Ayancık'ta gerçekleşen sel felaketinden sonra tekrar sizlerin çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızın aracı, aracılığıyla yaptığımız buradaki hizmetleri ve yapacağımız hizmetler konusunda bir açıklama yapmıştık. Dolayısıyla o günden itibaren tabii İstanbul'daki S T K'larımızla, derneklerimizle ve tüm sivil toplum örgütleri ve iş dünyasıyla birlikte İstanbul'da bugüne kadar e, yaptığımız faaliyetleri e, gerçekleştirdik. Ve dolayısıyla Ayancık'ta yirmi üç on iki bin yirmi bir tarihinde, yani haftaya cumartesi günü saat on, e, on üç otuzda e, yapacağımız anaokulla ilgili çalışmalarımızı iş dünyasıyla, S T K'larımızla birlikte çalışmalarımızı gerçekleştiririz. Ve akabinde de e, nasip olursa inşallah cumartesi gün burada İstanbul'daki tüm derneklerimizle ve e, iş insanlarımızla ve Sinop'taki bürokrasi, bürokrasimiz, siyasetçilerimiz ve valimizle birlikte de belediye başkanlarımızla birlikte temelimizi cumartesi gün e, atacağız ve İnşallah e, Sinoplarla beraber güzel bir eser bırakacağız Ayancık'a. on altı tane tabii ki vatandaşımız Ayancık'ta sel felaketinde hayatını kaybetmişti. Tekrar buradan rahmetli olan hemşehrilerimizin mekanlarını e, Rabbim cennetiyle muamele eylesin. Dolayısıyla e, onların adına bu anaokulu gerçekleştireceğiz. Ve burada yapacağımız anaokulun e, sekiz sınıftan oluşmaktadır. Yaklaşık yüz elli öğrenciye tekabül edecek bir okul Sinop Dernekleri Federasyonu adına e, gerçekleştiriyoruz. Ve burada bir tuğlada sen koy zihniyetiyle tabii biz e, bu yola çıktık. Basın mensubu arkadaşımız Cemil e, Özdemir abimiz de cemiyet başkanımız ve bizim Sinop dergisinin sahibi e, Nermin Aydın'la beraber ve Sinop e, basınıyla beraber Sinop Ajans ve Vitrin Haber e, arkadaşımızın Serhat Bey'in de vesilesiyle bu konuyu birlikte istişare etmiştik o süreçte. Ve bir tuğlada sen koy zihniyetiyle çıktığımız bu yolda hamdolsun ki kaba inşaatı inşallah e, çok üç dört ay içerisinde kaba inşaatı meydana getireceğiz. Ve burada da tabii iş adamlarımızla şöyle bir çalışma gerçekleştirdik. Ve e, mesela bir iş adamı, e, iş kadını özellikle söylüyorum. İş kadını mesela Yaşar Hanım var.
Kendisine demiri, e, burada kullanacağımız bütün demirin maliyetini kendisi üstlendi. Mesela bir iş adamı arkadaşımız e, rahmetli Şükrü Kırbacı vardı. Hatta Sinop Fakültesi'nin de bütün mermerlerini o zaman hediye etmişti o süreçte. Mesela e, komple mermerlerini Şükrü Kırbacı'nın yeğeni Malik e, Bey, yani o karşıladı. Dolayısıyla ondan beraber mesela bir e, iş adamı e, yine tekrar e, o da aynı şekilde betonu karşılıyor şu anda. E, akabinde mesela Almanya'da geçen hafta bir orada festival yaptırdık, kermes yaptırdık ve e, Almanya temsilcimiz olan Ayşenur Ertuğrul hanımefendiye de ben buradan yapmış olduğu kermesle ilgili kendisine çok teşekkür ederim. Dolayısıyla orada e, sekiz bin beş yüz euro topladı ve bu da bugünkü parayla aşağı, yani T L bazında kura e, T L'ye çevirdiğimizde yaklaşık doksan bin civarında bir e, para toplandı. Ve kaldı ki ondan beraber aynı zamanda Ayşenur Hanım buranın bütün tuğla ihtiyaçlarını karşıladı. Ve e, bununla beraber cumartesi güne kadar ve şu anda tekrar İstanbul'a bu akşam geri döneceğim. Ve tekrar iş adamlığı, iş adamı arkadaşlarımızla, iş kadınlarıyla beraber, tüm Sinoplarla beraber tekrar işler içerisinde olacağız. Buranın şu anda kaba inşaatını, iskelesini dört ay içerisinde meydana getirip ve toplamında da altı ay içerisinde, altı ay sürede buranın e, anahtar teslimini sağlayarak Ayancık'ta yaşayan vatandaşlarımıza, yani orada yaşayan e, vatandaşlarımızın çocuklarına yetişmek üzere nesillerimize o okulu orada teslim edeceğiz. Bu durumda değerli arkadaşlar, tabii ki burada özellikle de şunu da ifade ediyorum. Ve e, bugün de tabii burada e, il başkanlarımız, siyasi partilerimizin il başkanlarıyla görüşüyorum. Sayın Valimizle görüştüm ve e, belediye başkanımızla görüştüm ve belediye başkanlarımızın hepsiyle, kaymakamlarımızla dahil olmak üzere hepsini tek tek davet ediyorum. Netice itibariyle e, hep şunu ifade ediyorum. E, Deniz Bey, Serhat Bey, özellikle buradaki mesele Sinopluların meselesi değil, tüm Sinopların meselesidir. Burada yaşayan Sinopların değil, İstanbul'da yaşayan ve dünyanın her tarafında yaşayan Sinopların meselesidir. Çünkü bu insani bir duygudur. Ve burada siyasi parti düşünmeksizin ve gözetmeksizin zaten Sinop Dernekleri Federasyonu, S T K'ları, S T K'larımız komple siyasi partilerin üstünde olan bir kurum olduğu için inşallah açılış, yani temel atma törenimizde entegrasyonu sağlayarak tüm siyasi partilerimizle, bürokrasilerimizle, S T K'larımızla beraber burada e, birlik beraberlik içerisinde, kardeşlik duyguları içerisinde temel atma törenine tüm vatandaşlarımızı ve tüm siyasetçileri, bürokrasileri davet etmek istiyorum. Ve e, bundan beraber de tabii ki eserler, bu sonuçta bizler vesile olduk. Ama bu eserlerde katkı sağlayan tüm hemşehrilerimi, iş insanlarını ve aynı zamanda bir tuğla da bu e, eseri yapmak için burada destek olan herkese ben teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Niyetler iyi olursa bizler güzel işleri yaparız. Tabii ki buradaki amacımız belli. Yine altını çizerek söylüyorum. on altı tane hayatını kaybeden vatandaşımızın adına burada bir anaokulu gerçekleştiriyoruz. Bunun özellikle altını çizerek söylüyorum. Burada hiç kimse, bazı arkadaşlarımız farklı şekilde düşünebilirler. Bizim niyetimiz ilk önce yani e, kalbimizde neyse ağzımızdan çıkan ifade de aynı şekildedir. Niyetimiz burada bu kişilerin hayatını kaybetmiş vatandaşlarımızın adına eseri bırakmaktır. Bütün meselemiz budur. Daha ötesi yok bunun. Bunun daha da detayı et, e, ötesi de olmaz. Bundan dolayı tekrar buradan herkese şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Evet, SİNDEF tarafından afet bölgesi Ayancık'ta yapılacak olan anaokulu ile ilgili e, temel atma törenine davet çağrısı da diyebiliriz ve biraz da bilgilendirme yaptı SİNDEF Genel Başkanı Hasan Dalkıran. E, şimdilik aktaracaklarımız buradan.